Beynine.
Emre'cim hoş geldin. Sen tepsi dansını bir yapsana.
Nasıl bilmiyorum.
Müziksiz bir versen tepsi dansını. Bir katman bir dans.
Olmaz.
Bir ver ya.
Müziksiz asla yapamam.
Tamam verdim Merve Bella Bella.
Ver.
Verdim.
Ya. <laughs> Yalan bilmiyorum ki.
<laughs> Hiç ya.
<chuckles>
Hadi lan. Bir yap ya ne olur ya.
Bir dakika kardeşim. Bir saniye, dudaklarım çatlamış. Bir saniye.
Bir oje sür de gel hadi.
E makyajını yapıp çıksana oğlum şu yayına. <laughs> Yayında niye makyaj... <laughs> Yayında niye makyaj yapıyorsun? Şu makyajını yap şu yayına.
Kardeşim. Allah Allah. Ne alakası var?
Ojenin rengine bak.
Mete biraz daha söylesene.
Ojenin rengini göster abilere.
<chuckles>
Evet arkadaşlar Mete 53'ün, Mete sen anlat istersen.
Parlatıcı sürmüş. Şimdi Batuhan'a güzel bir hediye gönderdik.
Ya bir şey diyeceğim, ben anlatayım. Dur Mete sen bir dur kanka.
Anlat.
Evet anlat.
Bak şimdi bu benden adresimi istedi bir ara, tamam mı?
Şu kollarını bir göstersene, kollarını bir.
Bundan işte
A'da videosunu izlemeyenler ve... Iy.
oğlum boşluklar var, baksana şuna hala. Şurayı görüyor musun?
Ulan hemen de çıkıvermiş ya. Bunlar nasıl bir DNA var amına koyayım sende ya.
Çıkmadı oğlum, onlar şey oldu.
Hemen kafasını uzatmış oradan kıl, anladın mı?
Oldu.
Efendim abi.
Evet uzattı uzattı.
Efendim abi diye çıkmış oradan hemen kıl.
Kanka şimdi bundan bir 4-5 gün önce Mete benden adresimi istedi.
Evet.
Ondan sonra tamam dedim, verdim. Sana bir şey gönderdim. Bir kargo gönderdim. Mesajı geldi. Dedim gelmedi falan filan. Neyse işte. Bugün kapıma dayandı kargocular. Geldi attığı kargo ama ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Yüksek ihtimal çok komik bir şaka. Yani Mete 53'ün yaptığı.
Tamam. Evet tamam yeter. Yeter. Şimdi kargoyu, o zaman gelen kargoyu şimdi yayında aç. İnsanlar da meraklandı şu anda.
İyi. Dur bekle. Alıp geliyorum bir saniye, merak ediyorum.
Şakamız da hazır bir şaka. Senin bir şakan var mı Mete kardeş? Aa bir dakika dur dur.
Var var.
Kapı çalıyor bir saniye.
Saniye.
Komşu mu?
Evi hemen boşaltın diyor yarın.
<laughs> Yalan.
Ne?
Yok aşağıdan aradılar. Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ne diyor?
Bir daireden değil diyor yani. 3 daireden aldık diyor şikayet diyor. Hani bir tane şu an ya şu an 3 daireden şikayet aldık diyor.
Ne zaman? Bugün mü? Şu anda mı?
Şimdi o zaman hediyeyi aldıysan bir dakika biraz daha volüm düşürün.
Vallahi vallahi banlatırım bak Çağrı'yı. Vallahi banlatırım.
Hediyeyi aldıysan hediyeyi bir gösterir misin? Kameraya bir gösterir misin hediyeyi öncesinde?
Şöyle elimi şeyle kapatayım. Adres sonra 20 pizza gelmesin evime, istemiyorum. Şu. Bu.
Şimdi onun içinden çıkan şeyi o zaman yavaşça bir ver be.
Kesinlikle açılmadı. Ya kanka bir dakika, siz bir de haberli ya birbirinizden haberiniz de var.
Yavaşça.
Hani Mete sana söylemiş de. Kim bilir ne var bunun içinden buna koyayım. Bu ne lan?
Gerçekten ben sana bir söyleyeyim, siz geri zekalısınız.
Çıkar çıkar Allah aşkına.
Direkt ağzına götürme Batu.
Siz ben gerçekten hayatımda gördüğüm en salak insanlar olabilirsiniz. Bekle çıkarttım. Ya bu ne amına koyayım ya. Ya bu ne ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Baba bunu siz hangi beden söylemişsiniz amına koyayım? Paraşüt gibi bu.
Recep İvedik bedeni o. Bir git giy gelsene be.
Giy gel, giy gel. Git giy gel aynen.
Baba ne oluyor?
Bu ne ya? Eray geldi kesin. Eray. Ya Eray.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum büyük makara kaçırıyorsunuz şu anda.
Çok ne yapıyorsunuz lan burada?
Kanka Orospu damgası yemeyeceksen yargıç odasının şeyine bağlan, kameralarına.
ya.
Açtım.
İvedik kamera açmış.
Bir dakika, Batuhan'a biz bir hediye gönderdik de. Eray, Recep İvedik soundtrack var mı kanka? Versene onu.
Vereyim kanka.
Ver abi onu yavaştan.
Yedik ya. Kanka bunlar Bana şaka yapmış.
ne hediyesi lan?
Bir hediye gönderdik de Batuhan'a.
Müziği ver, müziği ver.
Ya senin ben amını sikeyim ya.
Pardon.
Bana bunu almışlar. Bunu almışlar bana.
Bir şöyle tut göster üstüne dur, ayağa kalk.
Ya şunu giy gelsene. Şunu Allah aşkına
giy gel, giy gel. Bekliyoruz hadi giy gel.
Giy gel, giy hadi.
Giy gel, ben de efekti vereyim.
O altındaki de uyumlu direkt.
Of göte bak of.
Ya sikerim ben abi ne
Zınk kalktı amına koyayım.
Oğlum bu Discord'da niye sesler şey kapanıyor birbirinin üstüne geldi mi?
Patlıyor ya.
Nasıl yani?
Ne benim patlıyor ya?
Biz
He şimdi düzel düzel.
Burada alırken öyle anlaştık kanka.
<laughs> Sen bunu da mı ucuza kapattın amına koyayım server'ı?
<laughs> Bu arada ben yayını açtım, daha hiçbir şey yapmadan ben 3 tane şikayet aldım kanka. Bilmiyorum bu gece nasıl biter.
Bir dakika. Sen partner misin Çağrı?
Nasıl yani ya?
Efendim?
Partnermiş. Discord partneri. Yargıç odasının ses bit şeyini yükseltsene.
Olmadı galiba.
Kanka o onunla alakalı değil üst üste olayı.
Onunla alakalı nasıl değil ya?
O başka bir şey. Lan yok yok.
Kanka kaliteyi arttırıyor işte. Şu an hiçbir sıkıntı yok bak. Seninle aynı anda konuşuyorum.
Baba. Bu zaten bu Discord'un kalitesi orada ayarlardan olmaz. Bu zaten kaliteli bir Discord kardeşim.
Baba Discord'umuz hani geldi.
Bak Çağrı.
He öyle amına koyayım.
He.
<laughs> Az daha Discord'a giydiriyordun ama yani Discord'umuzda.
Nasıl övdüm bak. <laughs> Bir dakika ben sana.
Ben şey bekliyordum hani benim Discord'a geçelim demesini bekliyorum hala.
Çağrı bu manyakla bugün uğraşma, içmiş içmiş yayın açmış.
Oğlum ben ne zaman öyle bir şey yaptım?
Yaş orospu seni.
Aa geldi geldi Recep geldi, aç müziği ver.
Aç ses ver, ses ver.
Dur bakayım bir.
Geliyor geliyor dur.
<laughs> Recep gel gel.
Bir dakika.
Alkışlarla.
Ya gerçekten kanka. Ya böyle bir şaka yapılır mı ya insana? Ya bu ne?
<laughs> Eray bir dur Eray. Bir şey diyeceğim. Sen bu kılları falan nasıl oldu kanka? Son hali bir göstersene.
Son hali böyle.
Kıllarını göster kıllı.
Şu şekilde.
Ne olmuş?
Bakanlık onaylı mı aldınız orayı acaba?
Ne olmuş lan öyle?
Kanka ne olduğunu ben sana söyleyeyim mi?
Kanka ufaktan çıktı.
Bak şöyle oldu.
He.
Biz bunun kıllarını o akşam çektik ya A'dayla.
Aynen.
Bak işte.
Çektim. Çektikten sonra devamı geldi ama biz de varız diye böyle iki tur aynı yerden 3 tur çektik.
<laughs> Bir yakınlaştırsana şöyle kameraya.
<laughs> Aynı yerden 3 tur çektik.
Kanka şu anda böyle. Bak yarısı var yarısı yok.
<laughs> Onu niye sakal gibi çıkmış?
Oğlum nasıl o?
<laughs>
Lan 2 gün önce almadınız mı? Nasıl çıktı o kadar?
Yok kanka. <laughs> Birkaç hafta oldu işte ya.
Oğlum
Niye öyle diyorsunuz ki?
Ne birkaç haftası oğlum, daha bir hafta olmadı lan bu kıllarını alalı.
harbi sakal gibi çıkmış bir de.
Benim kolumdaki kıl o kadar ama normali o kadar.
Abi benim kolumda bak bu kadar kıl bile yok bende.
Ya illa.
Ve Çağrı bir şey fark ettin mi? Batuhan var ya kaşları da aldırmış ha.
Götü kalkmış. Batuhan kaşları aldırdı
Hayır oğlum öyle bir şey
Orta.
kanka.
yok. Manyak manyak konuşma lan.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Baksana ortaya oğlum.
Batuhan'ın biraz götü kalktı kanka, idare edin. <laughs> Partner oldu ya.
Oo öyle oğlum baksana kamera açık sigara içmeler falan.
Bak bak. Köz getireyim mi abisi?
Ya kardeşim.
Tam. <laughs>
Buna koydum.
Göz getirsene. Onu Mete bakıyor o işlere. Mete bakıyor o işlere.
Ben bizim kadroyu açıklıyorum.
Fena.
Evet.
Arkadaşlar. Batuhan İvedik karşınızda. Katman tayfada ter dökecek.
Kemal bizi yok sandık lan sen.
Ve Mete 53. Mete 53'ün müziği de Kavun'da vardır. Kavun müziği ver abi. Mete'nin müziğini.
Ya.
Varsa yani. Belki. Evet. <laughs> Hamsi Style'da bizimle olacak bu akşam. <laughs>
Ben de Kemal'in şarkısını verebilirim bu arada.
Katman ekibi olarak karşınızda olacağız.
Güzel.
Ter dökeceğiz. Şimdi sizin ekibi de tanıyalım mı?
Bizde de bir tarafta bizde de alkışı bana ver de kanka, bende yok o.
Tamam vereyim.
Bir tarafta bizde de Yogali Domali. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim, amını sikeyim. Bu nasıl bir...
Eray senin kendi efektin hazır mı?
Benim efekt mi?
Sen kendi efektini hazırla bak, sana şey yapmıyoruz ekstra prodüksiyon. Çağrı çünkü belli kişileri yapıyor bunu.
Kanka, Çağrı bana da yapar mısın alkış efekti kanka?
Yapayım kanka. Evet.
Tamam eyvallah.
Bir tarafta Eray Özkenar.
Ben yapacağım. Götten göt.
Twitch'in göt deliklerinden
Bir tarafta da Erik Dalı'nın ve işin kralı.
bulamadım.
<laughs>
Kendine müzisyen.
Cumartesi pazar yapıyorsun.
<laughs> Kegri Bella geliyor.